Evet, şimdiki bu kısımda, bu dersimizde e, iki ortalamanın arasındaki farkın e, testine bakacağız. Bunlar anlamlı mı değil mi? E, birinci hipotezimiz olarak varyansların homojen olup olmadığını kontrol ediyoruz. İkincisinde ise ortalamalar arasındaki farkı kontrol ediyoruz. E, varyansların homojenliğini Levene testi ile yapacağız. E, hipotezimiz de e, ikinci hipotezimizin H sıfırı Isparta ilinin İngilizce dersinde erkek öğrencilerle kız öğrencilerin ortalama arasında fark yoktur. E, varyanslarda birinci hipotezimizde varyansları homojendir. Erkek öğrenciler, kız öğrencilerin varyansları homojendir diyor. Bunun S P S S'te nasıl yapıyoruz? Ona bakalım. Isparta ilini açtık. Burada sıralama yapmamız gerekiyor. Cinsiyete göre yapacağımız için cinsiyete göre sıralayalım. Sıraladık. Eğer tersten sırala dersek tersten sıralarız. Ee, daha sonra geldik analiz menüsüne. Analizden Compare Means'ten Independent Samples T-Test'e tıklıyoruz. Burada test variable bir tane var zaten burada. Test variables puan grouping. Grouping'de neye göre gruplayacağız? Ee, şöyle alalım tekrar. Cinsiyet. Cinsiyeti aldık. Burada define groups dedi. Birinci grup E, ikinci grup K, kadın erkek olarak, kız erkek olarak koyuyoruz. Daha sonra OK'ye bastığımızda bununla ilgili yorumlar yaptı. Şimdi bakalım. Burada n'leri verdi, ortalamaları verdi, standart sapmaları verdi. F değerine geldik. F değeri iki virgül beş yüz yirmi altı, işareti sıfır nokta yüz on beş, sıfır nokta yüz on beş yani sıfır virgül sıfır beşten büyük olduğu için biz ne diyoruz? Varyanslar homojendir diyoruz. T değerimiz eksi iki virgül yüz yirmi dokuz. T değerimiz bu alfa yüzde beşe göre neydi? Ee, bir virgül doksan altı, eksi bir virgül doksan altı veya bir virgül doksan altı arasında olması gerekiyordu. İşaretimiz de sıfır virgül sıfır beşten zaten küçük. Dolayısıyla H sıfır red bölgesinde, yani varyanslarımız homojen ama iki testin iki ortalamanın arasındaki fark anlamlı. Bakın burada da diyoruz H sıfır reddediliyor. E, istatistiksel olarak bir anlamlı bir fark var. Şimdi gelelim öbürüne. Bu iki İngilizce dersinde A kitapçığı ile B kitapçığının ortalama arasında fark var mı? Yok mu? Buna bakacağız. H sıfırımız yok diyoruz. Gelelim tekrar S A V dosyasına. Burada ne yapıyoruz? Kitapçık. Kitapçığa göre e, artan sırada sıralayalım. Evet, kayboldu. Gelsin şöyle. A kitapçığına göre sıraladık. Şimdi analiz menüsünden yine geliyoruz. Compare means. Oradan Independent Samples T-Test. Bu sefer Grouping Value'yu ne yapıyoruz? Kitapçık seçiyoruz. Kitapçıkta Define Groups'tan bunu A ve büyük A yapalım. A ve B olarak işaretleyelim ve OK'ye basalım. Gelen yoruma bakalım. altmış yedi altmış bir bir sayı var. Ortalamalar yetmişe yetmiş iki. Yakın bir test görüyoruz burada ama yorumlamaya bakalım. F değerimiz sıfır virgül sıfır iki.
Yani birbirine çok yakın. E, dokuz yüz altmış iki gibi bir çok yüksek bir değer var. Yani varyanslar homojen olduğunu çok rahat söyleyebiliyoruz. T değeri eksi sıfır, eksi sıfır nokta dört yüz yetmiş dört. Bu da bir virgül doksan altı sınırının içinde kaldığı için ve işareti de nokta altı yüz otuz altı sıfır virgül sıfır beşten büyük olduğu için ne diyoruz? H sıfırı burada kabul ediyoruz. H sıfırımız neydi? Isparta ilinin İngilizce dersinde A kitapçı ile B kitapçı ortalama arasında fark yoktur diyoruz. H sıfır kabul edili-, kabul ediyoruz. Evet.